Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'nın çevresel yatırımları arasında yer alan Elazığ Belediyesi Geri Dönüşüm Parkı hızlı bir şekilde tamamlanarak vatandaşların hizmetine sunuldu. Elazığ Belediyesi İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğü tarafından Cumhuriyet Mahallesi içerisinde toplamda 11.812 metrekare alan üzerinde hayata geçirilen ve proje dahilindeki her materyalin geri dönüşebilir malzeme kullanılarak oluşturulduğu Elazığ Belediyesi Geri Dönüşüm Parkı Elazığlılara hizmet vermeye başladı. Her yaş grubundan misafirlerini ağırlamaya başlayan Geri Dönüşüm Parkı bünyesinde yer alan ve yine konteynerden dönüştürülmüş geri dönüşüm kafe ve oturma alanlarıyla ailelerin çocuklarıyla birlikte huzurla vakit geçireceği yeni bir mekan olacak. Konum itibariyle yüksek ve ferah bir noktada hayata geçirilen Geri Dönüşüm Parkı hem Cumhuriyet Mahallesi hem de komşu mahalle sakinlerinin ulaşım noktasında kolaylıkla ziyaret edebileceği bir alanda olmasının yanı sıra çevre düzenlemesi, gece aydınlatması, peyzaj ve yeşil dokusuyla birlikte bulunduğu çevreye de katma değer sağladı. Elazığ Belediyesi Geri Dönüşüm Parkı, mevcut alan itibariyle ve parkta kullanılan malzeme çeşitliliğiyle bölgesinin en büyük geri dönüşüm parkı olma özelliğine sahip. Daha yaşanabilir bir şehir hedefiyle hayata geçirdikleri bütün çalışmalarda Elazığ'ın hem bugününü hem de yarınını göz önünde bulundurarak çalıştıklarını ifade eden Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, bu doğrultuda hayata geçirdikleri Elazığ Belediyesi Geri Dönüşüm Parkı'nın da örnek bir uygulama olduğunu kaydetti. Başkan Şerifoğulları yeni yeşil alanın tüm Elazığlılara hayırlı olması temennisinde bulundu. Vatandaşlar kazandırılan yeni yeşil alanın mahallelerine değer kattığını ifade ederek Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'na teşekkür ettiler.